Tabii çarşıya pazara da şöyle gidip bir bakmak lazımdı değil mi efendim? Değişen hava koşulları sebze ve meyveyi vurdu aslında. Fiyatlar bir arttı bir azaldı. Ne olduğunu biz de anlayamadık. Tezgahlarda her gün başka bir fiyat etiketi gördük. Tüketici de tabii bunu gördü. Doğal olarak da herkesin kafası allak bullak. İşte meyve sebze tezgahlarındaki son durum.
Fiyatlar pahalı. Ben her hafta geliyorum. Önceden 100 liraya her şeyi alıyordun. Şimdi 400-500 liraya alınmıyor yani.
Şuraya 20 lira verdim.
Bu iki tanesi 20 lira.
Evet, 20 lira. 50 lirayla geliyorduk, pazar arabasını dolduruyorduk. Şimdi 200-300 lirayla geliyor, bir şey yapamıyoruz. Dolduramıyoruz.
Havalar bir ısındı bir soğudu. Pazar tezgahlarında olan rakamlar halkın kafasını karıştırdı.
Soğukta yenilmiyor, düşüyor. Havalar ısındığı zaman mal artıyor. Talep çok oluyor, çok olduğundan dolayı mal yükseliyor.
Havaların ısınmasıyla geçen hafta 50 lira olan bu biber şu an 70 lira. Neden ise havaların ısınması ve talebin artması.
Bazı ürünlere anlık fiyat farkları yansıyor. Bazı ürünlerse daha istikrarlı, her hafta fiyatını koruyor.
Artışa nazaran fiyata düşen sebzeler de var. Onlardan biri ise salatalık. Geçen haftalarda 50 lira olan salatalık şu an kilosu 35 lira.
Yerinde biraz sıkıntı var. Üretim az olduğu için.
Muz değil mi?
Aynen muz.
Üretimi az, fiyatlar çok.
Fiyatlar çok.
Sebzenin dışında tezgahlarda zam uğramayan ürünler arasında mandalina ve portakal var. Aldıklarınız arasında en pahalı hangisi?
En pahalı muz tabii ki.
Pazarın parlayan incisi muz, kilosu 50 lira. Vatandaşın cebini yakıyor.
Sebzelerde de durum farklı değil.
Tezgahlardaki en pahalı ürünler arasında bu soğan geliyor. Önceden 5 liraya 10 liraya satılan bu soğan şu an tanesi 20 lira.
Şu anda en pahalı sebze, meyve, biber, patlıcan. Başka bir şey yok yani. Onlar da normal. O kadar pahalı değil.
Tüketici de her hafta değişiklik gösteren fiyatlar karşısında şaşkına döndü.
Geçen hafta geldiğinizdeki rakamlarla bu haftaki rakamlar aynı mı aşağı yukarı?
Vallahi her hafta bakıyorum. Yani hem marketlere geziyorum hem pazarları dolaşıyorum. Her hafta bir defa %10 kesinlikle fiyat artışı var.
Balık tezgahları da değişiklik gösteren havalardan nasibini aldı.
Havalar bir ısındı bir soğudu. Geçen hafta 50 lira olan istavrit şu an 70 lira ve haliyle de vatandaşın kafası karışık.
2-3 gün önce de yani 40-50 liraydı. Şu anda 2 gündür yüksek. Az geliyor, balık az geliyor yani şu anda. Yani bu fiyatlarda gider, yükselmez daha fazla.